Yaşlandıkça insanların koku alma duyusunda bir azalma olması beklenen bir şeydir. Nasıl kulağımız gençlikteki gibi hissetmiyorsa, nasıl gözümüz gençlikteki gibi keskin değilse, koku alma duyusunda yaşlanmayla beraber bir azalma olur. Fakat koku alma duyusundaki azalma aynı zamanda beynin nörodejeneratif hastalıklarının çok önceden bir belirtisi de olabilir. Bu hastalıklar Alzheimer, diğer bunama türleri, Parkinson gibi hastalıklardır. Gene aynı zamanda koku alma duyusundaki bir zayıflama kalp damar hastalıklarının da bir belirtisi olarak karşımıza çıkabilir. Tabii ki bu koku almadaki azalma geçici de olabilir. Mesela insan nezle olduğu zaman, bir solunum yolları enfeksiyonu geçirirken sinüsler iltihaplandığı zaman koku alma duyusunda bir azalma olur. Ama bu geçicidir. Hatırlarsanız bu korona salgını sırasında birçok insanın koku alma duyusunda azalmalar olmuştu. Gripte de böyle bir durum olabilir. Fakat bunlar geçicidir. Eğer 2-3 haftadan fazla süren bir koku alma kaybı varsa ve bu özellikle tek taraflıysa ve bir de bunun yanında böyle baş ağrısı, ne bileyim dengesizlik, biraz hafif unutkanlık gibi sinir sistemine ait belirtiler de varsa bunun üzerinde durulması gerekir. Çünkü koku alma kaybı bunama ile ilgili, beynin nörodejeneratif hastalıklarıyla ilgili bir erken belirti de olabilir. Onun için hani bazen bizde bir tabir vardır. Denir ki burnuma kötü kokular geliyor. Yani ya bu işte bir bit yeniği var falan manasındadır ve insanın içine bir endişe düşüren bir şeydir ama bunun bir de iyi tarafı var. O da şu: burnunuza kötü kokular geliyorsa demek ki burnunuzun koku alma duyusunda herhangi bir azalma yoktur. Tabii ki en güzeli de burnunuza güzel kokular gelmesidir ki bu kokunun geldiği yer mutfaksa yani bu iş tamam demektir. Hepinize güzel kokular duyacağınız günler diliyorum.